Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulullah, meded ya Sadat ashab Resulullah, meded ya meşayihna destur Mevlana Şeyh Abdullah Muhammed Ali Hakkani, meded tarikatuna sahba vel hayru fi cemiyye. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem adı İslam'dan önce de Muhammedül Emin, güvenilir insan demektir. Ona her şeyi güvenebilirsiniz diye bilinirdi. Hatta şeyden sonra düşman oldukları halde gene emniyet edip bir yere giderlerse eşyalarını bırakırdı. O daha sonra teslim ederdi. O eşya teslim etmesi mühim değil. Onlar mühim olan emniyet, Allah Azze ve Celle'den Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e gelen emirler, vahiyleri insanlara ulaştırmasıdır. Onun için son Allahümme enni bellagt diye son nefesinde Peygamber Efendimizin söylemesi odur. Yani her bu söyleneni emniyetle insanlara ulaştırıldı. O verilen hiçbir şeyi saklamadı, gizlemedi, eksik söylemedi. Onun için bu mühimdir insanlar arasında ve husus alimler, hocalar, meşayihler içinde açık olacaksın. İnsanları bir şey gizlemeden, bir şey kendi nefsine uyup da bazı şeyler gizleyip bazı şeyleri göstermek olmaz. O vakit şeyler gibi olursun. Yahudiler gibi. <clears throat> Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Azimüşşan'da der: "Yukfûne kasîren ve yubdûn." Bazılarını, bazı şeyleri saklarlar. Çoğu şeyler çoklar saklarlar, az şeyleri söylerler. Onun için bu insanlar arasında Din bilgisini, şeriat bilgisini, tarikat bilgisini bilen insan temiz olması lazım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme benzemesi lazım. İlk başta emin olması lazım. Güvenilir olması lazım. Kimseye hile hurda yapıp da kandırmaması lazım. Bu husus en çok da bizim vekiller arasında olması lazım. Vekiller nefislerine uymamaları lazım. Şehvetlerini kontrol etmesi lazım. Ve Şeyh Abdullah Dağıstani Hazretleri derdi, şehvetül halal de, yani sırf haram değil de halal olan bir şeyi bile kendini men etmen lazım. Nasıl oluyor bu? Oluyor işte. Bazı helaldir yaparım dersin ama o helal sana zarar veriyor, başkalarına zarar olabiliyor. Onun için bu mühim şeydir. Bu huzurumuzu kaçırır çoğu zaman. Dikkat etmek lazım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şerifinde benden sonra kadınlardan daha büyük fitne bırakmadım size dedi. Onun için en büyük zaaf insanın odur. Odur şehvetil haram, hem halal şehveti. Ben harama gidebiliyor, gider, o biliniyor. Ama helalda kendi kafasına göre bir şeyler yapmasıdır. Ama dikkat etmek lazım. Bu çoğu insan ayağı kayıyor bu meseleden dolayı. İnsanlar da güvenilir diye rahat rahat yaklaşıyor. O hainlik yapınca Peygamber Efendimizin yolundan gitmiş olmuyor. Peygamber Efendimiz hiçbir zaman gizli saklı şeyler yapmadı, yaptırmadı. Batini değiliz. Her şey açıktır. Onun için dikkat etmek lazım.
Şeyhe laf getirmemek lazım. Şeyhin en büyük üzüntüsü bu şeylerdir. Herkes için geçerlidir bu. Buna çok dikkat etmek lazım. Allah nefsimize uydurmasın, bırakmasın inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.